Ses duydun mu?
Yo, bir şey duymadım.
Baba.
Ne duydun ki?
Bunlar sesli çalışanlar. Ama yok yok, daha sınava 3 saat var. Hem bu boş sınıfı bulamazlar ki. <laughs> Neyse.
Ne olacak, gelsinler, beraber çalışırız yani.
Salak herif, saçmalama! Onlar zaten dün akşamdan çoktan çalıştılar.
Biraz fazla abartıyor ya.
6 yıldır bu dersi veremiyorum bunların yüzünden. Yeter artık.
Ooh, yeah, I came in with a saw.
Sanayi devrimi kapitalist toplumda ne vardı?
Yeah, bitch, I flare red raw.
3 tane etmen vardı.
Bitch, I flare red raw. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw.
Göstereceğim değil mi bak ona göre kanki.
Ooh, bitch, I flare red raw.
Kültürel etmenler bir de ne vardı?
Yeah, bitch, I flare red raw.
Çevresel etmenler tam 3 tane.
Yeah, walk in the trap like a boss. Walk in the trap like a boss.
<laughs>
Walk in the trap like a boss.
Yalnız biz de ders çalışıyoruz yani.
Şş kanki, Damla sınavda göstereceğim değil mi? Danki kanka sınavda sınav.
Yani çevre.
Çevresel etmenler 3 tane. Çarkı felek, Damla şiş göstereceğim değil mi? Madafaka fak fakat fakatar.